Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi dört yılı faaliyet raporu çarpıcı bütçe tercihlerini gözler önüne serdi. Başkentin en önemli sorunlarından biri olarak görülen başıboş sokak köpekleri için ayrılan otuz milyon liralık barınak bütçesi hiç kullanılmazken konserler için öngörülen yüz on milyon liralık bütçe dört kat aşılarak dört yüz otuz sekiz milyon liraya ulaştı.
Ne toplayan var, ne ilgilenen var.
Başkentte sahipsiz köpek sorunu günden güne büyüyor.
Başıboş sokak köpekleriyle ilgili günlük Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne binlerce vatandaşımız talepte bulunmaktadır.
Çankaya, Yeni Mahalle, Mamak ve Keçiören gibi pek çok ilçede başıboş köpeklerin saldırıları devam ediyor. Çocuk, yaşlı pek çok kişi sahipsiz köpeklerin hedefi oluyor.
iki bin yirmi dört yılı için barınak yapımına Ankara Büyükşehir Belediyesi yönetimi otuz milyon lira bütçe ayırmış. Ancak yapılan yatırıma bakıyorsunuz, yapılan yatırım sıfır.
Ankara Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekili Nihat Yalçın, A B B Başkanı Mansur Yavaş'ın başıboş köpek sorunuyla ilgilenmediğini, onun yerine konserlere para vermeyi tercih ettiğini söyledi.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi dört yılı faaliyet raporunu biz incelediğimizde, baktığımızda iki bin yirmi dört yılı için barınak yapımına Ankara Büyükşehir Belediyesi yönetimi otuz milyon lira bütçe ayırmış. Ancak yapılan yatırıma bakıyorsunuz, yapılan yatırım sıfır. Yani hiçbir harcama yapılmamış. Tasarruf tedbirlerinden dolayı yatırım yapmadıklarını aslında söylüyorlar. Ancak konserlere bakıyorsunuz, iki bin yirmi dört yılında bu çok gündeme gelen bir konuydu. Yapılan konserlere baktığınızda yüz on milyon lira bütçe ayırmış olan Ankara Büyükşehir Belediyesi tam dört yüz seksen üç milyon lira konserlere para harcamıştır. Bir tarafta bakıyorsunuz barınak yapımı için otuz milyon lira parayı bulamayan, bütçeyi harcayamayan Ankara Büyükşehir Belediyesi konserlere yüz on milyon bütçe ayırmış, dört yüz seksen üç milyon lira harcama yapmıştır.
Yalçın, A B B'nin bu harcamalarıyla kaynakları doğru kullanmadığını vurguladı, belediye kaynakları seçim kampanyasına aktarıldı dedi.
Asıl önemli olan konu da şu: dört yüz seksen üç milyon lira açık ihale yapmadan adrese teslim usulle bu konserlerin tamamı Mansur Yavaş'ın seçim kampanyasını yöneten şirkete yaptırılmıştır. E bir de buna şöyle açıklama yapıyorlar. İşte diyorlar ki vatandaşlardan gelen yoğun talep üzerine konserlerin biz sayısını arttırdık, bütçesini beş kat oranında arttırdık diyorlar. Pekala, vatandaştan gelen, e, asıl talep konserlerle ilgili mi yoksa başıboş sokak köpekleriyle ilgili mi?